Arkadaşlar bugün e, kart açacağız. dört tane elimde kart var. Kart kutusu var. İlk başta bundan başlıyoruz. Şöyle açtım. Size göstererek açmak istiyorum. İlk kartımız. İlk kartımızdan Bernardo Silva ve Cavani. Bence çok iyi. İkinci kartımızdan aa, önemli olan Türk çıkarmak arkadaşlar bugün. Ee, size gösteriyorum. Evet, kim bu? Yani Matça bir, diye birisi tanımıyorum. Galatasaray'dan Barış Alper. Türk çıkardık. İkinci kartımızda Türk'ümüzü de çıkardık. seksen altı gen. Sonra diğer şunu da şöyle çıkaralım. Açtık. Ee, böyle bir oyuncu çıktı. doksan dörtlükmüş. Hmm, John Terry diye. Üstünde de doksan dokuzluk Haaland. doksan dokuzluk çıkardık arkadaşlar. Başka şunu da koparalım, açalım. doksan beşlik Manchester City'den De Bruyne. doksan ikilik Kolo Muani. Çok iyiyiz şu anda. doksan beşlik Martinez ve Demba çıktı. seksen sekizlik. Bu kartımızdan çıkan şeyler bunlar. Bu karta geçtik. Henry gibi efsane oyuncular olan bir kart, kartmış bu. Öyle dediler. İlk çıkan şeyimiz Gareth Bale. Efsane çıktı. Efsane bir şey bu. Evet. Şimdi bundan bunları çıkarttık. Bunu açıyoruz. Size göstereyim ilk. Ee, çıkan kişiler yetmiş dokuzluk. Türk çıkardık. Sercan Yıldırım. Yine de yetmiş dokuzluk olsun da yapacak bir şey yok. doksan ikilik Johnson diye birisini çıkardık Galler'den. Gareth Bale'la Johnson iyi anlaşabilir.
Diğer kartımız seksen dokuzluk Cen seksen dokuzluk Cengiz Ünder. Türk. üç tane Türk bulduk. Ve yukarıda da böyle birisi çıktı. doksan üçlük ismi Nistelo Nistelrooy. Nistelrooy diye birisi. Ee, bakmıyorum. Kim çıkmış? Trabzonspor'da Belçikalı ee, Thomas Meunier. Thomas nasıl okunuyor bunu bilmiyorum. yetmiş sekizlik Belçikalı. Altındaki Bernardo Silva. E Bernardo Silva zaten çıkmıştı. Abi bir şey olmaz, iki tane kartımız. Ve bir tane daha kartımızın sonuna geldik. Diğer kartımız. Evet, şöyle açıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Dybala çıkardık. Dybala, Dybala, Dybala. Şöyle bakmıyorum. Şunu kapattım. Bakmıyorum. Kim çıktı? On. Evet. Ee, Nijeryalı e, Nijeryalı Nijeryalı seksen seksen altılık Trabzonspor'da Onuachu geldi. Ve üstteki de Fransalı Makelele doksan iki rating. Diğer kartımızda daha açıyoruz. Ben de bakacağım şimdi. Ha. doksan altılık Crespo. Crespo hangi ülkeli ya? E, Arjantinli ama formasında İtalya forması var. Çok garip vallahi. Üstteki de Arjantinli. Bu arada Crespo doksan altılık. Hmm. Ve yukarıdaki isimimiz de Emiliano Martinez. Ee, doksan beşlik. Bakmıyorum.
Libya'dan Beşiktaşlı seksen altı genli El Musrati Beşiktaş'ta oynuyor. doksan beşlik Cristiano Ronaldo çıkardık. Cristiano Ronaldo. Bu kutumuz da bitti. Son kutumuz. Arkasında Beckham profili var. İnşallah iyi bir şey çıkar. Gerçekten şu anda dedik bir tane doksan dokuzluk çıkardık. Başka doksan dokuzluk çıkaramadık. Yani çıkarsa efsane olur. Orada arkadaşlar, aa, bunlar iki taneymiş. Aa, bilmiyordum bak bunu. Tamam. Bunun da içini aç. Ha, bu da Dybala çıktı. Klasik. İkisi de aynıymış. Ee, bu, bu kartlardan, bu kartların hepsi aslında doksan dokuzluk bu kartlar. Bayağı bir doksan dokuzluk çıkartmayı başardık. Şurada bir efsane kart yazısı gördüm. Siz görememiş olabilirsiniz. Çok üzgünüm. Yine aynı kart. Gareth Bale. Yine ikisi de doksan dokuzluk. Üç tane aynı şey çıktı. Hmm. Sonra. Yine Crespo çıktı ya. Ve yine Emiliano Martinez. Allah Allah. Yine El Musrati, yine Ronaldo. Aynı kart. Galiba bundan hiç olmayan bir tane kart çıkmayacak. Dörken çıktı. Yine aynı Onuachu Makelele. Diğer kartımızda Beşiktaşlı yetmiş dokuzluk Ömer Kolley. seksen diğer kartımızda İngiltereli. Orada Ömer Kolley Gambiyalıymış. Hmm. İngiltere, İngiltereli seksen altılık Joao Vor, Voral stoper. Arkadaşlar şu anda dek bunları çıkartabildik. Efsane şeyler çıkartamadık. Ama bir şey olmaz. Yine güzeldi bence. Evet. Çok fazla kart çıkardık bugün. O zaman görüşürüz.